Arkadaşlar, herkese bilenium kanalından selamlar. Bu videomuzdaki ilk analizimiz GOLTS hissesi, yani Göltaş, Göller Bölgesi Çimento Sanayi. Şimdi GOLTS hissesine baktığımızda arkadaşlar, dikkat edecek olursanız şu kırmızı çizgi 100 günlük ortalama ve 100 günlük ortalama yaklaşık son bir yıl içerisinde bir kez, iki kez, üç kez, hatta şunu da sayalım 4 kez dokunmuş ve bence bir sonraki de yarın itibariyle tekrar bir dokunuş gerçekleşecek ki yarınki 100 günlük ortalamanın geçtiği yerler yaklaşık 52.70 seviyesi. Bence hissede çok önemli bir nokta arkadaşlar. GOLTS hissesi için mutlaka bir kenara yazın. 52.70 altında kapanışlar görürsek hissede bence yine ciddi bir moral bozukluğu ve momentum bozukluğu meydana gelecek. Onu özellikle belirteyim. Ayrıca arkadaşlar yukarıdaki şu yapı bence çok önemli. Yeşil çizdiğim, şu kırmızıyı kaldırayım. Yeşil çizdiğim yapıyı mutlaka geçmesi lazım. Ve eğer buralardan bir toparlanma yapacaksa, yani hisse buralardan geldi, buralardan tekrar şu seviyelere doğru gidecekse şu çizdiğim yeşil yapıyı kesinlikle geçmesi lazım. Yeşil yapı geçilmeden ve alttan gelen şu kırmızı yükselenin içerisine tekrar girmeden hisse, ki onu da tekrar uzatalım arkadaşlar. Yaklaşık, pardon. Uzatıp hala çizgiyi atıyor bize. Evet. Şu bölge arkadaşlar. Şu kırmızı yapının üzerine atmadan da tekrar o yüksek hacimli veya yüksek momentumlu ivmelenmeyi yaşamayız. Bu sebepten dolayı ki öncelikle az önce bahsettiğim 100 günlük ortalamayı kesinlikle aşağı kırmaması lazım. 100 günlük ortalama aşağı kırılırsa nereler gelebilir? Ona da bakalım. Şu seviyeden. Şimdi bakın arkadaşlar çok. Şimdi teknik her zaman çalışmayabilir ama teknik bana bazı şeyleri söyler. Dikkat edin. Şu döndüğü noktalara bakın. 6 Nisan ve 7 Nisan'daki geçemediği noktalara bakın. Yani bunları yani birileri çizip buna göre hareket ediyor. Zaten buna göre bazı çizimleri ve taktik ve temelleri doğru yapabilir, doğru algılayabilir, doğru taktiklerle giderseniz siz de kazanırsınız arkadaşlar. En azından bilinçleniriz. Hepimiz bilinçleniriz. Şimdi bakın şu bölgeyi geçemediği için ki şu bölge yukarıdan gelen şu düşen ve alttan gelen kırmızının çok kesiştiği noktalar. Buralar çok önemli bence dirençler ki 65 seviyesinden sonra 4 gün boyunca geri çekildi. Dikkat ederseniz 20 günlük ortalamayı 60.59'da kırdı aşağı. 100 günlük ortalama neredeymiş? 52.90'lardaymış. Yarın bence o seviyeye gelebilir. Ama bakın Fibonacci seviyesi nerede? Bakın %50. 54.55 ki ben çizimi yanlış yapmış olabilirim. Şu an kapattığı nokta Fibonacci %50 seviyesinde.
Arkadaşlar bu bence çok önemli. Fibonacci %50 seviyesinde 54-50 kapanış bence ciddi anlamda önemli. Eğer burayı aşağı kıracaksa az önce bahsettiğim 100 günlük ortalamaya gelecektir. Kesin gelecektir. Eğer 100 günlük ortalamada çalışmazsa arkadaşlar hisse 46-80'e kadar bir geri çekilme marjı gösterebilir. Bunu mutlaka unutmayalım arkadaşlar. Zaten yükselişler için senaryo belli. 100 günlük ortalama üzerinde ve Fibonacci %50 seviyesi üzerinde kalması lazım. Sonrasında ise şu bölgeyi bakın mutlaka yavaş yavaş hareket edip şu bölgeye doğru gelecektir ve şu bölgedeki dikkat ederseniz hem düşen hem de Fibonacci seviyesi olan 62-30'ların yukarı kırılmasıyla birlikte ivmelenme artabilir. Yükseliş senaryomuz da bu arkadaşlar. Bunu da bence bir kenara yazmakta fayda görüyorum. Şimdi arkadaşlar bu videomuzda bir de Hub girişim sermayesini analiz edelim. Şimdi Hub girişimdeki durum aslında uzun bir süredir yatay. Kesinlikle hissede uzun süredir yatay düşen bir yapı var ve o kadar iç içe geçmiş çizgi çizebilirim ki ben size emin olun çizip kafanızı karıştırmak istemiyorum. Ama şu seviye, bakın bir çizgi çizeceğim sadece. Şu seviye benim için olmazsa olmaz bir destek çizgisi. Ve bu destek çizgisi yaklaşık 15 TL'ler dolayından geçiyor. 15 TL altında ben Hub hissesine farklı bakarım. Ama 15 TL üzerinde kaldıkça hisse her zaman bakın olumlu her haberde şu seviyeleri yine şöyle çizeceğim arkadaşlar. Yaklaşık şu seviyeleri deneme potansiyeline sahiptir ki yaklaşık 5-6 TL'lik fiyat marjı oluşturabilir. Bu sebepten dolayı ki 15 TL'lerin aşağı kırılmaması gerekir. Eğer 15 TL'ler aşağı kırılırsa arkadaşlar hissede fiyat hareketleri açısından sırayla 11.50'ler sonrasında da 9.06 seviyesine kadar ciddi geri çekilme görebiliriz Hub'da. Bu sebepten dolayı ciddi anlamda önemli. Ayrıca bakın arkadaşlar hissenin şu bölgesinde bir gap var. Bu gap boşluğu. Şunu çizeyim. Şu gap boşluğu. Eğer şu gap boşluğunu doldurmak isteyecekse bu düşüşte gelmesi gereken nokta 13.50'ler. Onu da söylemiş olayım arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün bir grafik analiz daha yapalım. Ne yapalım? Orma hissesine bakalım tekrar. Şimdi hep olumsuz hisselerden konuştuk. Bir de olumlu bir hisseden konuşalım arkadaşlar. Şimdi dikkat edecek olursanız çizdiğimiz bu yapıların ki bu yapıyı yaklaşık 27-28 TL'lerde kırdı hisse. Bu yapıyı kırdıktan sonra hareketler bence sertleşti Orma'da. Şimdi Orma eğer buralardan yukarı kopup gidecekse bence ciddi bir fiyat hareketi oluşturacaktır. Şimdi geçmiş evveliyatı ve dolar bazlı da grafiğe baktığımızda yaklaşık 12-13 dolarlar hissenin tepe noktaları ki o zamanki öz sermaye büyüklüğü, ihracat ve ithalat satışlarıyla birlikte yaptığı tüm böyle ticaret şimdi çok yüksek. Öz sermayede çok güçlü bir artış var Orma'da. Satışlarda da çok büyük artış var. Üstelik Kanal İstanbul var arkadaşlar bakın. Ormanın ürettiği orman ürünleri Kanal İstanbul'da ciddi anlamda kullanılabilir. Bunu unutmayın. Bence bu yönden de hisseye bakmakta fayda var. Şu an için bence elinde tutanlar için kesinlikle tutmaları lazım. Nerede ben bu hisseyi tekrar satmaya çalışırım arkadaşlar? Şu seviye yaklaşık kırılırsa, şu bölge yaklaşık 25 TL'ler altına hisse gelirse ben hissede stop olurum. Ama şu an için Orma hissesinde olumsuz herhangi bir durum yok. Dikkat ederseniz tüm ortalamaların üzerinde hisse ve tarihi zirvesini yapmış durumda TL cinsinden. Dolar cinsinden halen tarihi zirvesinden çok çok uzakta ki yaklaşık 13-14 dolarlar dersek 14 dolar çarpı 8 20'den fiyatını siz hesaplayın ki dolaşımdaki lot sayısının da çok düşük olduğunu farz edersek Orman'ın bir Bereyat veya bir Jantsa, bir Ege Endüstri tarzı bir yükseliş görme potansiyeli olabilecek bir hisse arkadaşlar. Benim kendi fikrim acizane. Katılan olur, katılan olmaz. O ayrı bir konu ama Orman'ın bence borsada 2021 yılı içerisinde ciddi bir atılım yapmasını bekliyorum kendi adıma. Ha yapamaz olabilir, piyasalar bozuk olabilir ama şu anki görünüm veya hissedeki hareketler ki dikkat edin 15 TL'lerden arkadaşlar 34 TL'lere geldi yaklaşık 15 gün içerisinde. Ki bu hareket marjı da ciddi anlamda devam ediyor ki son 2 gün veya 3 gün tavan yaptı hisse. Onu da belirtmiş olayım. Ve tüm indikatörler bence şu an için bana al veriyor hissede. Şu an için Orman içinde olumsuz bir negatif durumun olmadığını tekrar ifade etmiş olayım. Arkadaşlar bilenium kanalı olarak yine birkaç tane hisseyi analiz ettik, yorumladık. Umarım bir şeyler anlatabilmişizdir. Herkese iyi akşamlar.